Merhaba Büşra Hanım. Merhaba. Site içi de bayağı rahatmış. Güzel.
Evet başkanım. Evet.
Sıfır
Üstüne artı çit yapacağız başkanım.
Ha orada şey yok. Şu.
Burası da aynı şekilde. Tarafta başkanım.
Orada mı göreceğiz? Evet. 350-400 metrekare. Evet. Burada gider nasıl? Nerede şey var? Altyapı.
Altyapı yani
Bağlantıları nereye verdin?
Buraya mı bağlanacak?
Tabii dışarıda yağmur suyu hattına gidiyor.
Buradan. Kod falan yaptınız mı siz?
Tabii tabii başkanım.
Yaptınız mı?
Hepsini kodladık.
Rogaleri
Önüne set gibi yaptık.
Biz bu adanın tamamını düşünüyoruz değil mi?
Evet tamam.
Yapınca.
Evet, tamam.
Tamam. Evet, güzel.
Evet.
Trafo Mayıs, Haziran falan diyorlar ya başkanım.
V5 Mayıs Haziran gibi planlıyor.
Bölgenin plan tasarımı da doğru. Yani şu işlevsellik.
İşte başkanım bir
Burası mahalle sakinlerinin oturacağı, gündüz kullanacağı yerler. Evet. Bismillah. Evet. Evet. Güzel olmuş. Malzeme de çok güzel, işçilik de çok güzel. Tebrik ediyorum.
çok keyifli başkanım.
Çok keyifli hakikaten.
Arka tarafta çok güzel, ön tarafta.
Evet. Neyin ayağıydı orası?
İskeçin ayağıydı.
He. Ebeveyn banyomuz var, öyle mi? Evet. Kıymetli hemşehrilerim, şu anda Mimar Sinan mahallemizdeyiz. Yıldırım'ın dört bir köşesinde olduğu gibi burada da kentsel dönüşüm çalışmalarımız, Yıldırım'ı yıkarak güzelleştirme çalışmalarımız devam etmekte. Mimar Sinan Bulvarı üzerinde etaplar halinde kentsel dönüşüm projemizin ilk adımını atmış bulunuyoruz. Hamdolsun buradaki hak sahiplerimizin tamamıyla anlaşarak bir dönüşüm projesi gerçekleştirdik. 6000 metrekarelik alanda 33 hak sahibiyle tamamıyla anlaşarak gerçekleştirdiğimiz bu dönüşüm projesinde şimdi sona yaklaştık. Yakın zamanda hak sahiplerine dairelerini, yeni yuvalarını teslim edeceğiz. Biz sadece binaları yıkarak yerine yeni binalar inşa etmiyoruz. Bununla birlikte sosyal yaşam alanları da kazandırıyoruz. Burada güvenli ve konforlu binalar inşa ettiğimiz gibi aynı zamanda 600 metrekarelik bir park ve yine geniş yol alanları da proje dahilinde mahallemize kazandırdığımız sosyal yaşam alanları. İnşallah bundan sonraki etaplarda da aynı bakışla insana huzur veren, konforu yaşatan mekanlar inşa etmeye devam edeceğiz. Her zaman dediğimiz gibi Yıldırım için büyük düşünüyor, büyük dönüşüyoruz.